Sevgili düşünce dostları, bu özel günün akşamını bizi dinlemeye ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aşk konusunu dört felsefeci olarak klasik dünya edebiyatının dört ayrı yazarı olan Flaubert'in Duygusal Eğitim kitabı, Proust'un Kayıp Zamanın İzinde 7 ciltlik romanının ilk kitabı olan Swann'ların Tarafı, André Breton'un Nadya romanı ve Jean-Paul Sartre'ın temel kitabı Varlık ve Hiçlik ve iki öyküsü Duvar ve Herostratus ve bir tiyatro oyunu Kirli Eller. Bu yapıtlarda son 5 ay boyunca aşk konusunu araştırdık. Düşüncelerimizi paylaşmak ve tartışmak için nihayet burada toplanmış bulunuyoruz. Üzerinde duracağımız yapıtlardaki aşk görüşlerini felsefe tarihinin aşk hakkında ilk kitabı olan Platon'un bu elimde gördüğünüz Simpozyon diyaloğuyla ilişkilendireceğiz. Simpozyon diyaloğunda aşkla ilgili tartışan 8 konuşmacı var. Fakat aşk hakkında yalnızca Phaedros, Pausanias, Eryximachos, Aristofanes, Agaton, Diotima ve son olarak Alkibiades'in temsil ettiği 7 ayrı görüş öne sürülür. Çünkü Sokrates kendi aşk düşüncesini anlatmıyor görünür. Amacımız bu 7 aşk görüşünden hareketle bir sekizincisini icat etmeye çalışmak olacak. Sunumları dinlerken aklınıza gelen farklı bir aşk görüşü olursa düşünce tarihinin gerçeklik yaratma bakımından en etkilisi olduğunu düşündüğüm disiplini olan aşk felsefesine muazzam bir katkı yapmış sayılacaksınız. Filozof olmanın bu imkanını kaçırmamanızı öneriyoruz. Her bir konuşmacımızın 25 dakika zamanı olacak. Konuşmaların en sonunda sizin de görüşlerinizi almak için 30 dakikalık soru cevap kısmına yer vereceğiz. Keyifli ve düşünceli bir akşam dileyerek izninizle ilk sunuma ben başlıyorum.
Ele alacağım yapıt 7 ciltten oluşan Kayıp Zamanın İzinde roman dizisinin ilki olan Swann'ların Tarafı adlı kitaptır. Öykünün anlatıcısı Marcel Proust'un kendisidir. Proust, önceki duyguların anlamını aşkla karşılaşınca anlar. Duyguların aşk etrafında var olduklarını görür ve aşkı ona tanıştıran şey yürek daralması deneyimi olduğu için Proust'a göre aşkın ilk tanımı yürek daralmasının kaderi olmasıdır. Aşk söz konusu olduğunda insanların her biri ayrı bir türdür. İnsanlar arasına giren bir şey onları birbirlerinden türlerin başkalığı kadar ayırıp farklılaştırıyor. Doğa ne kadar farklı türlerden oluşursa oluşsun, insanın doğayla ince, zarif, hassas ve derin bir bağı vardır. Bu Proust'a aşkın ikinci tanımını sağlıyor. Aşk, doğadaki farklı türler arasındaki bağın adıdır. Aşk olaylarında aşığın bir tür delilik içinde görünmesinin nedeni de işte budur. Farklı türler arasında bir iletişimin mümkün olamayacağı gizli ön yargısı bunu yapıyor görünen kimselerin deli olarak tanımlanmasına neden olur. Peki durup dururken bu bağ kendisini iki insan arasında nasıl meydana getiriyor? Proust'a göre bunun nedeni sevgilinin bir tütsü gibi yaydığı büyüdür. Bu büyü nedeniyle yaban hayat dalgalanıp harelenerek masalsı hale gelir. Büyü ilgili olduğu kimseyi olumsuz etkileyen bir güçtür. Çünkü şimdilik sevgiliyle birlikte olma konusundaki arzunun gerçekleştirilmesi aşığın gücünü bütünüyle aşıyor. Aslında şeyler oldukları gibidir. Aşkın baştan çıkarıcı gücü bir şeyin olduğundan bambaşka bir şeye dönüşümünü ya da o şeyin gerçekte olduğu gibi görülmesini sağlar. İkisi de büyüleyicidir. Şimdi gelelim romanımızdaki aşk olaylarına. Affedersiniz. Bu öyküde Proust'un Kayıp Zamanın İzinde romanının ilk kısmını oluşturan Swann'ların Tarafı öyküsünün Birinci aşk olayı Proust'un kendisinin çocukluğunda aşık olduğu Gilbert'e duyduğu aşktır. Ben bu ilk aşk olayının üzerine durmayacağım. Dikkatinizi çekmeye değer gördüğüm aşk olayı Swann ile Odette arasında geçendir. Swann'ın bilinci gezgin bir sanat galerisidir. Swann sanat yapıtlarına içinde herkesi canlandırarak kendisi için görülmeye değer kıldığı bir ayna olarak bakar. Böylece o bu canlandırıcı bakış sayesinde huzurunda olmadığı zamanlarda da sanat yapıtından ayrılmış olmaz. Swann karşılaştığı şeyler üzerinde öyle derin bir işlem yapar ki onları maddeden yoksun bırakır. Böylece Dante için Vergilius neyse Swann için de sanat odur. Swann'ın öteden beri özel bir zevki vardı. O da usta ressamların yapıtlarında yalnızca bizi çevreleyen gerçekliğin genel niteliklerini değil, aksine genellemeye en kapalı gibi görünen bir şeyi tanıdık simaların hatlarında bulmaktı. Swann'a göre bir kadında bulunabilecek en iyi şey ya saçlarındaki kestane rengi ya da kafasındaki olağanüstü bir fikirdir. Odette'de maalesef ikisi de yoktu. Neyse ki Swann şeyleri oldukları gibi görmüyor, zihnindeki bir imaja benzeterek kurguluyordu. Böylece Odette'i benimseyebileceği bir kimseye dönüştürüyor. İşte bu Odette, Swann'ın Odette'idir. Botticelli'nin Tisiparos'u ile Odette arasında o anda bulduğu benzerlik Swann'a daha da derin bir haz verdi ve üzerinde kalıcı bir etki bıraktı. Her aşık sevgilinin bir portresini yapmaya başlar. Swann diğer aşıklar gibi değildi. O merhametliydi. Odette'i kendisinden koparacak son fırça darbesiyle öldürmemek için bu yapıt üzerindeki çalışmasını ömür boyu sürdürür. Bu aşkla birlikte Swann'ın yapıyor göründüğü başka bir şey, diğer her şey bu yapıtın malzemesi haline geldi. Swann, Odette'i tanıdığı Verdurin ailesinin köşküne davet edildiği zamanlarda sürekli tekrarlanan bir müzik parçası işitiyordu. Bu müzik parçası zamanla Swann'ın duygularını harekete geçiren bir etki yaratır.
Besteci Vinteuil'ün piyano ve keman için sonatının Andante bölümü olan bu parçayı Swann cümlecik olarak adlandırır. Bu cümlecik Swann'a Odette'den bahseden ve onun aşkına şahit biricik şeydir. Swann ve Odette, keman ve piyano. Bu sonatta ikisinden başka hiçbir şey yoktu. Odette böylece Botticelli'nin ve Vinteuil'ün sanat yapıtları yoluyla Swann'ın olmuştu. Bundan sonra ne yapacak olursa olsun Odette Swann'dan ayrılamazdı. Bildiğiniz gibi tanıdık kimseler merak edilmezler. Bu nedenle çoğunluk tanımadıklarıyla ilgilidir. Aşık olmak tümüyle tanımadık bir kimseyle ilgilenmeye başlamaktır. O kadar insan bilgisi edindikten sonra bu birikimini anlık bir olayda elden çıkaran, üstelik bundan keyif duyan bir insan türüyle karşı karşıyayız. Bunun adı aşık. Böylece aşkın üçüncü tanımına ulaşılır. Aşk bir kimseyi tanımadığı bir kimseyle tanıştırmaya zorlayan bir çöpçatandır. Swann yavaş yavaş kendi benliğine kavuşuyordu. Ama benliği bir başkasına aitti. Proust böylece aşkın dördüncü tanımını icat eder. Aşk, aşığın kendi benliğine bir başkasına ait halde kavuşmasıdır. Sevgilinin aşığın zihninde salgıladığı büyüyle iki başka kimse onlardan birinin haberi olmaksızın tek bir tarafta birbirlerine ait olurlar. Aşk acısı çeken bir kimsenin en çok öğrenmek istediği şey, ne yapsam onun gönlünü çelerim sorusunun cevabıdır. Odette Swann'a şöyle der. Hep soğukkanlılığını koruyorsun. Seni çözemiyorum. Biraz düşünmeye zaman ayırsa Odette Swann'da hayran olduğu şeyin onun paraya karşı kayıtsızlığı, herkese gösterdiği kibarlık ve incelik olduğunu görecekti. Kısacası Swann'ın Odette'e karşı hiçbir ilgisi yoktu. Swann ona bakmadığı sürece Odette onun peşinden gidecekti. Çünkü Orpheus'un Eurydike'ye yaptığı gibi aşık ne kadar çok dönüp sevgiliye bakarsa bu durum sevgiliyi o kadar çok kendisinden koparmış olacaktı. O halde aşık sevgiliye değilse nereye bakmalı?
Swann onu eski gerçeklerinden uzaklaştırması pahasına aşkın gösterdiği tarafa yöneldi. Zaman zaman Odette'e duyduğu bu aşkın onu güçsüzleştirip zayıf düşürdüğünden yakınır. Fakat bu konu onun için üzerinde kasvetle düşüneceği bir kabusa dönüşmeden dağılıp kaybolur. Çünkü nihayetinde şimdiki durumunun önceki aylak yaşamdan daha kötü olmadığına karar verir. Karşılıksız aşkın verdiği acı hayatımızdaki şeylerin bir türlü özel hale gelmiyor olmasından kaynaklanır. Bir kimse birçok şeye sahip olabilir fakat yine de bu şeylerin ona özel olması için başka bir şey gerekiyor. İşte karşılıklı aşkın diğer aşklardan farkı burada yatar. Çünkü böylece hayatımızdaki şeyler karşılık ya da bir değer bulduklarında özel hale gelirler. Karşılıklı aşkın ilk kanıtı ve ürünü yalnızca bu iki kimse arasında oluşmakta olan değer ya da ortak dildir. Odette'in en sevdiği çiçekler parlak renkli, gösterişli taç yaprakları olan bir orkide cinsi olan katleyalardı. Katleya yapmak deyimi Swann ve Odette arasında ortak lisanda aşk yapmak fiilinin özel bir şekliydi. Aşığın sevgiliyi bulamadığı unutulmaz bir an vardır. Ve bu sevgilinin bulunamadığı an aşığın zihninde tekrarlanan bir kriz, nükseden bir hastalık olarak deneyimlenir. Böylece Swann'ın yürek daralmaları başlar. Swann'ın bu durumuna bakan Proust, aşkı beşinci ve son kez tanımlar. Kutsal hastalık. Aşk kutsal hastalıktır. Çünkü aşığın psikosomatik varlığına kaygıyla dokunan hareketli bir karanlık yaratılmış ve aşık buna mahkum edilmiştir. Aşığın acısı kendi icadıdır. Fakat Swann'ın dertlerinin kendisinden kaynaklandığını düşünmek bir haksızlık olacak. Onun üzüntüleri kendisine dışarıdan gelmiş olan bir acının hatırasından, devamından ibaretti. Swann Odette'in peşinde fakat Odette kim bilir nerede? Ne Swann ne de Odette gittikleri yeri bilirler. Böylece nereye gittiğinden emin olan tek kişi Swann'ın arabacısı Remy'dir.
Odette nereden geldiği, nerede olduğu ve nereye gideceğiyle ilgili hiçbir açıklama yapmıyordu. Yine de Swann'ın her şeyden çok değer verdiği doğrular Odette'in kendisine söyleyeceği doğrulardı. Odette açıklamak istemediği bir şey yaptığında onu benliğinin derinliğine gizliyordu. Çünkü eğer iyi bir yalan uydurmazsa kaderini Swann'ın ellerine teslim etmiş olacağını da bilirdi. Fakat eğer yalan söylemek bir hak ise aşık sevgilinin yalan söyleme hakkını elinden almaya çalışan kimsedir. Aşığa göre sevgili başıboş kalmaz. Aşığın bu kuruntusu beni sevmiyorsa başkasını seviyor kıskançlık sloganında kendisini ele verir. Aşk ve düşünce ortak bir yazgıyı paylaşır. Bu ortak yazgı aşkın ve düşüncenin her şeyle ve herkesle kaçınılmaz şekilde ilgili olmalarıdır. Şeylerin düzeni aşığın arzularına uymaz. Onun düşüncelerine de uymaz. Bu hüsranla aşık manevi güçlerini en kötü ihtimali gerçekleştirmeye sevk eder. Onun yaşamını sürdürmesinin nedeni artık kendi korkularını, kabuslarını, dahası umutsuzluğunu kanıtlamak içindir. Bir aşk olayının başlangıcında aşığın sevgili hakkında kolayca kuşkuya kapılması anlaşılabilir. Çünkü aşk sevgili hakkında büyük bir bilgisizlik içindedir aşık. Aşık şimdilik sevgiliden ayrı olduğu için onun hakkındaki bilgileri yalnızca kendisine dayanarak öğrenmeye çalışır. İşte bu kurgudur. Şu demektir. Aşık sevgili hakkında bütün ihtimalleri öngörür. Fakat şimdi Swann'ın durumunda epey zaman geçmiş olmasına rağmen Swann hala tüm ihtimalleri gözden geçiriyordu. Aklına gelen her ihtimal Swann'ın kalbinde adeta haç biçimde bir yara açar. Başka biri olsa Odette'in Swann'la parası için birlikte olduğunu, bu nedenle onun menfaat düşkünü biri olduğunu düşünürdü. Görünüşe bakıldığında bu kuşku haksız sayılmaz. Fakat Odette'in Swann'a cazibesinden veya meziyetlerinden ötürü aşık olmadığını, aşkının daha kalıcı bir temel olan menfaatten kaynaklandığını keşfetmek Swann'ı belki de üzmezdi. Çünkü menfaat Odette'in Swann'la artık görüşmek istemeyeceği günün gelmesini engelleyebilirdi.
Aşık zaman zaman çektiği acılara dayanmadığını düşünüp kendi zihninde sevgiliden birçok kez ayrılır. Fakat Odette'in bundan haberi yoktu. Swann bu ayrılıkları erken başlattığını kendi kendine itiraf ediyordu. Odette bunu bilse ayrılığın temelli olduğunu zannedecekti. Sevgiliden ayrı kalan aşık ya kayıtsızdır ya da kuşkucu. Bu aşamadaki bir aşk için düşünmek tehlike arz eder. Bu nedenle aşık düşüncelerini yaralarından uzak tutmaya çalışır. Çünkü düşünceler kan kokusuna gider. Swann öyle derin bir kıskançlık yaşar ki Proust'un büyük babasından bile şüphelenir. Diğer taraftan yeryüzünde Swann'a daima anlaşıldığını ve incelikle sevildiğini hissettiren biri varsa o da Monsieur de Orsan'dı. Fakat o da şerefsiz bir hayat sürüyordu. Buna rağmen Swann eğer kuşkularından arınmak istiyorsa onları bir kişide toplamalıydı. Çünkü hiç kimseden şüphe etmeyince herkesten şüphe etmesi gerekiyordu. Peki insanları yargılarken hangi ölçütü kullanmak gerekirdi? Aslında alçakça bir davranışta bulunması kesinlikle imkansız olan tek bir insan bile tanımıyordu Swann. Hepsiyle görüşmekten vaz mı geçmeliydi? Swann kendi kendine şöyle diyordu. İnsan her şeyi kafasında canlandırabilince öyle sakinleşiyor ki asıl korkunç olan hayal edilemeyen şeyler. Çünkü Odette'in birlikte kendisini aldattığı kimsenin adını bilse zihninde hapsolan kendisiyle birlikte herkes özgürlüğüne kavuşacaktı. Odette nihayet Swann'ın beklediği itirafta bulunur. Bundan günler önce Swann'la görüştüğü aynı akşam, henüz buluşmaları gerçekleşmeden birkaç saat gibi kısa bir süre önce Swann'ı aldatmıştı. Üstelik bir erkekle değil, bir kadınla birlikte olarak. Aşık ve sevgili birbirlerini çok yakın bir zamanda, üstelik birlikteliklerinin en mutlu gecelerinden birinde aldatacaklarını hayal bile etmezler. Oysa aldatmaların en acısı aşk körlüğünün en parlak gecelerinde yükselir.
Birkaç saniye önce sorsalardı, bu itirafın onu özgürleştireceği söylenebilirdi. Ancak şimdi etrafını saran eli silahlı bu sözler tarafından tuzağa düşürülmüş olduğunu hisseden Swann, ansızın kendini hiçbir çıkış yolu göremediği bir cehennemde bulmuştu. Bu itiraflar Swann'ın eski şüphelerine son vermekten çok yeni şüpheler için çıkış noktası oluşturuyordu. Çünkü itiraflar hiçbir zaman şüphelere denk düşmüyordu. Bu itiraflar onu iyileştirmek yerine onun ruhunu zehirliyordu. Swann tüm bunlara rağmen bu kutsal hastalıktan kurtulmak istemiyordu. Çünkü iyileşmesi o sıradaki benliğinin ölmesi anlamına geliyordu. Odette'in bir kazada acı çekmeden ölmesini diliyordu. Bellini tarafından yapılan portresini çok sevdiği karılarından birine çılgınca aşık olunca zihnini bu esaretten kurtarabilmek için onu hançerleyen Fatih Sultan Mehmet'e derin bir yakınlık besliyordu Swann. Sonra bir tek kendisini düşündüğü için kendine kızıyor. Kendisi Odette'in hayatına zerrece değer vermediğine göre kendi çektiği acıların da merhameti katiyen hak etmediğini düşünüyordu. Swann neyse ki iradenin etkinliğini durdurma yeteneği geliştirmişti. İradeyi dinlendirmenin yolunu güzellik diyarı olan sanatta bulur. Swann ona çok az mutluluk veren şeyleri sanat yapıtlarına benzeterek duyduğu hazzı en üst seviyeye çıkardığı gibi kendisine acı veren şeyleri de sanat yapıtlarına benzeterek bu hüznü bir neşe kaynağına çevirmesini becerebiliyordu. Swann bu yeteneğiyle Odette hakkında kendisini ele geçirmeye çalışan kuşkuları Gustave Moreau'nun hayaletlerine benzeterek hiç olmazsa durumu kendi kendine kötü ilerletmesinden onu alıkoyan bir haz kaynağına dönüştürür. Pausanias'ın Atina yurttaşlarını kapılmamaları için uyardığı zihin tembelliğinden ve zihinsel kararmadan Swann el yordamıyla yolunu bulmaya çalışır. Swann yüreğini her zaman kendi yarattığı aydınlık bir yere taşır. Şimdi Swann Odette'e 5000 değil 6000 frank göndermeye karar verdi. Swann maddi yönden kendisini güçsüzleştirir fakat karanlık kuşkularından manevi gücü artmış olarak geri döner.
Swann sonunda aşkın huzurunda diz çöker ve kendi kendine şöyle der. Sevdiğim için her hareketini affediyorum Odette. Şimdi sonuca geliyorum. Aşk olaylarında beklentimiz şudur. Aşka hiçbir şeyin dayanıklı olmaması. Phaedrus'un anlattığı gibi Achilleus ölmelidir, Alceste de öyle. Fakat Orpheus gün ışığına sevgiliden yoksun dönmelidir. Proust'un sık sık referans verdiği İlahi Komedya'da ise Dante, Beatrice'e kavuşturulacağı cennete ulaşıncaya kadar tüm acılara katlanmalı. Bu aşıklardan biri diğerinden daha mutlu değil. Onların yaşamı mutsuzlukla son buldu ve elde ettikleri ya da onlara layık görülen tek şey takdir ya da kınama oldu. Orpheus kınandı. Diğerleri takdir edildi. Böylece onlara tanrıların yaptıklarından fazlasını yapamıyoruz. Onları çektikleri acıyla takdir ediyoruz. Aralarında en çok acı çekeni ve acıyı bile bile göze alanı Achilleus olduğu için onu bir numaralı aşık ilan ettik. Bir kimsenin kendisinden daha aşağıda gördüğü bir şeye bağlanması onun tutsaklığına neden olur. Ve bu kimse kendisini tutsak hisseder. Gerçekte ortada acı veren bir şey yoktur. Fakat acı çeken bir kimse vardır. Bu kimse ancak daha üstün tuttuğu şeylerde kendisini özgür ve mutlu hisseder. En eski inançların acı çekmeye devam eden ya da sonsuz mutluluğa ermiş ruhları böyle bir düşünce izlemeye devam ediyorlar. Tüm bunlara rağmen içinde bulunduğumuz aşk olayı hakkındaki düşüncelerimiz ve aşk oyunları içinde çektiğimiz acılar bizi önceki ve mevcut aşklardan ayırır. Grek mitolojisinde tanrılar insanın Olimpos'a tırmanmasına izin vermezler. Fakat onun aşağı doğru inişi de yasaktır. Diotima insanın yükselmesini istiyor. Fakat insanın gözünü yukarıya ve aşağıya diken iniş çıkışlardan alıp insan seviyesine indiren Aristofanes'e göre bütünlük arayışına sevk eden gücüyle aşk parçalanmış haliyle insanları birbirine bağlayarak böylece onları oldukları yerde oyalayarak tutabilir.
Swann aksini düşünse de Odette Swann için yaratılmamıştı. Bizim için yaratılmamış olanlardan korku duyarız. İnanç sözcülerinin en üstün değeri olan Tanrı'nın korku salmasının nedeni budur. Sevginin dayanıklılık gerektirdiği düşüncesinin nedeni de budur. Bunları göz önüne alınca Phaedros haklı görünüyor. Çünkü insanlar Olimposlulara kendilerini bir tanrıya dönüştüren güçle, başka bir deyişle aşkla karşı koyabilirler. Sonuç olarak bir kimseyle yaşadığımız aşk olayını kalıcı olmaya zorluyoruz. Ancak Diotima aşk merdiveninde aynı basamakta kalınmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü aynı basamakta kalınca aşık ve sevgili birbirlerini çürütüyorlar. Yine de aşık bu duruma sağır kalır. Çünkü aşık hedefe sevgiliyle birlikte varmak istiyor. Sanırım bunun tek imkanı birbirimizi düşüncelerde güzelleştirmektir. Son söz olarak insanların aşkla ilgili çabası birbirlerini düşüncede güzelleştirmek olmalı. Böylece güzellik düşüncesine uzanan insan yüreğine dayalı aşk merdiveninin basamaklarını birlikte yükselerek kat edebilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Evet, şimdi sevgili dinleyicilerimiz, ilk sunumu tamamladım. İkinci sunumu Sevcan Güldalı yapacak. Flaubert'in Duygusal Eğitim kitabını sunacak. Sevcan'a sözü bırakıyorum. Tekrar kaydı başlatacağım. Sevcan.